Alışmış mıydın?
Bu şey hangi labubu olduğumuzu gösteriyormuş.
Geçen gün Ferhat'la beraber gelmiştik ama.
Kötü çıkarsa bir daha yaparız.
Allah Allah.
Bir daha kötü çıkarsa bir daha yaparız.
İki kişi miydiniz o zaman ya? Hiç fark etmemişim vallahi. Hoş geldin Ferhat'cığım. Hoş geldin.
Yok ya.
İşte nasılsın Ferhat'cığım?
Arkadaşlar çok tatlı, bir daha yapalım ama. Belki daha pembe çıkabilir.
Ne oldu? Biraz keyifsiz gördüm seni.
Ama güzel.
Ha? Az mı uyudun? Gazın mı var yoksa?
Mor.
Nereden bildiniz biraz gazım var.
Evet, bu da cute'muş.
Gel evladım, gel.
Ama olsun, gene de daha güzel de var.
Aman efendim ne yapıyorsun?
Şu pembe gelse çok sevinirim bu arada. Yeşil. Bu biraz kötü.
Estağfurullah.
Tamam.
Vallahi çıktı. Kaç tane evlat büyüttük ya. Tabii ki. Buyur sen.
Hayır hayır, olmaz.
Efendim sizle özel bir konu konuşmak istiyorum da.
Olamaz. Hep siyah geliyor.
Evladım. Git yüz gram karışık kabuksuz lüks kuru yemiş al. Karşı kaldırımda kemir at. Biz gizli ve özel bir şey konuşacağız Gökhan'cığım.
Yine yeşil.
Sen bizi dışarıda bekle. Paranın üstünü getir ha.
Kötü.
Böyle kötü bir huyu çıktı bunun abi son zamanlarda.
Bak.
Çözülmeyecek dert mi var evladım?
Turuncu mu?
Ben senin büyüğün sayılırım.
Güzel, evet. Turuncuyu seçtim, gitti. Bay bay.
Muzaffer Bey, durumun son oturup yaşamak kadar değil.
Bir abone olmayı unutmayın. Abone olanlara labubu veriyorum. doksan kutu labubu aldım. Biraz pahalı olsa da ben size alırım canlarım.
Sen hiç açtınız için.